Abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ve geldi teknemiz. Tekneyi de yaptık. At bunu. Bunu da at. Gidelim. Bismillah. Hop. Biraz açılalım ya. Dönemiyoruz. Aha, köy mü lan o? Hemen buraya gidelim ilkten. İlkten bir buraya gidelim. Ondan sonra da şu gemilerin olduğu yere falan gideriz. Aha. Oo, bunda da çok güzel köy gibi bir yer var. Sevdim bu modu. Apache yani kim demek istiyorlar. Selamünaleyküm. Sandık var ha. Tuğlayı geç. Buğdayı almak istemiyorum ya, buğdayı falan. Bu ne lan? Arı kovanını buraya mı koymuşsun? Bunlar da uyuyor ya. Ne var bunda? Zümrüt var. Üstümü dolduramam ki. Keşke bunlar boşalsaydı. Ne boşaltmadım ki anlamadım. Neyse. Devam ki. Bir de şu buraya uğrayalım. Bu ne lan? Ha. Orman meyvesi mi lan o? Ağaçta mı yetişiyor? Neyse bir de bu köye uğrayalım. Ondan sonra da şu batıklara ıvıra zıvıra gidelim. Sonra da eve döneriz herhalde. Daha gezmezsek. Bakacağız duruma göre. Bu ne lan? Kale mi? Oğlum bunlar köylülerin mi? Aa. Crafting'e bak. Nasıl bir crafting lan? Ne ki? Kapı var. Ana mutfak mı lan bu? <laughs> Ne güzel yapmışlar. Sandık.
Bunda sandık denen bir olay yok demek ki. Tamam. Buradan çık. Bunu alalım da ne olur ne olmaz. Bu ne? Tarla. Aa, köylü var. Ses geldi. Aha! Kim kapattı lan burayı böyle? Bunlar ne biçim bir kitaplık? Yeşil elma mı? Bak bu senin olsun. Başka ne verebilirim sana? Alayım ya, bir tane dursun. Sağ solda ölürüm filan. Ama bana ok lazım. Ya şunu al ya. Al gitsin. Al, hediyem olsun. Demiri de al. Alma. Selamünaleyküm. Bir zümrüte kapa filan mı veriyor? Ne yapayım lan? Salak. Masan ne güzelmiş lan. O masayı alayım mı? Alayım mı? Kes lan. Alıyorum bak he. Helal et. Bir bok yok. Bura nere? Ne lan? Oha, adamlar kafe yapmış. <laughs> Oğlum ne biçim, nasıl bir köylüsünüz lan? Hiç büyütmüşsünüz ha. Aa, yeşil elmalar var. Bunlardan da yeşil elma mı? Ya bunlardan alalım ya. Sevdim ben yeşil elmayı. Daha tadına bakmadık ama olsun. Sarmaşık mı? Oğlum bana sarmaşık lazım değil. Gökdelen. Büyük. Ay ay. Bunlar niye burada kalıyor ki şimdi? Söveceğim ha şimdi ha. Aha düştü galiba. Fidan lazım, fidan.
Oğlum üstüm doldu la. Ha bunlar. Oğlum ben o gemilere gidince hiçbir bok alamam ki. Üstüm doldu taştı. Uğursuzluk şey de at. At. Herhalde taşıyalım en azından da. Şu ekmeği bitirelim. Bakayım başka bakacak bir şey var mı? Neyse alalım ya. Hemen yaparız o zaman. He, böğürtlen mi ne? Yaban böğürtlen mi? O lazım değil. Kutu. Biz buraya girmedik. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Sandığınız yok mu lan? Kavat bu ne? Vay. Hain kosnoklar buraya saklamışlar. Havuç. Bas. Burada sandık varsa bunda da var mıdır? Burada ne? Balkon. Ne oğlum, nasıl bir ev yapmışsınız lan? Oğlum her yerden giriş çıkış var. Oha! Sandıklar var. Üstümü mü doldurayım, ne yapayım? Anlamadım ki. Gidelim. Oha, denizin içi ne kadar güzel gözüküyor lan. Derinler filan. Çok rahat gözüküyor. Ne aldık lan biz? Hatta şunlara bir ekmek yapalım.
Abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Gömlek senin olsun. Başım doldu vallahi ya. Şuna bak. Ekmekten de vazgeçelim. Selamun aleyküm. Kimse yok mu? Oğlum ne kadar fakirsiniz lan. Sert buz. Sert buzla normal buzun arasında ne fark var? Neyse hadi dursun. Yine ekmek çıktı ya la. Ay, ekmekten vazgeç be. O önemli acı benim için.
Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, oyunda kalın.